Dünya yeni bir hastalıkla karşı karşıya. Kara mantar hastalığı. Hindistan'da ortaya çıkan bu kara mantar hastalığı hızla yayılmaya başladı. Kara mantar hastalığı Irak, Mısır derken şimdi Meksika'da gözüktü. Hızla yayılıyor. Teşekkürler. Evet, çok çok tehlikeli. Bulaşıcı bir hastalık. Bu rahatsızlık her iki kişiden bir kişinin ölümüyle sonuçlanıyor. Yani yüzde elli ölüm. Çok yüksek oranda. Covid geçirip tedavi olanlarda daha çok gözüküyor. Covid geçirip tedavi olanlara uygulanan ağır kimyasal ilaçların yan etkileri bağışıklık sistemini çökerttiği için Covid geçirip tedavi olanlar steroid yani kullananlar da bağışıklık sistemi çöktüğü için ölümlere sebep oluyor. Diyabet hastaları kan dolaşımı zafiyeti olduğu için diyabet hastalarında, bağışıklık sistemi çökük olduğu için AIDS hastalarında, kanser hastalarında, akciğer rahatsızlığı olanlarda, yani bağışıklık sistemi zayıf olanlara musallat olan bir hastalık. Evet, hastalığa yakalananların gözünü Allah korusun ne yapıyorlar? Alıyorlar, beyne ulaşmasın diye. Çünkü sinüslere yerleşen mikrop gözde görme bozuklukları, körlük, önce e, dengesiz görme, yüz felci, burun kanaması, baş ağrısı, e, uyuşukluk, şeker oranının yükselmesi, renk, değişik renk görme, çift görme, göğüs ağrısı, nefes almada güçlük, kanlı öksürük gibi çeşitli belirtileri olabilir. Hızla yayılan bu tehlikeli mikrop yine tabii ki biyolojik bir silah. Yoksa Hindistan'da çıktı, Meksika'ya nasıl gidecek? Hemen orada da gözükmesi mümkün değil. Bu bir tehlikeli bir oyun. İnsanların organize olması lazım. Yani bazıları insanları Zombileştirmek istiyorlar. Eskiden Moğolların yaptığının aynısını. Moğollar ne yapıyordu? Güçlü, kuvvetli, bilgili, zeki Türk çocuklarını alıp mon, mankurtlaştırıyorlardı. Yani çocukların kafa derisini kazıyorlar. Buraya deve işkembesinden bir deri dikiyorlar. Güneşin altında bekletiyorlar. Yavaş yavaş beyin fokur fokur kaynıyor. Çocuk ne oluyor? Öl, ya ölür, ölmezse, yaşarsa kim olduğunu, ne olduğunu unutuyor. Onu artık Moğollar istediği gibi yetiştirebiliyorlar. Sen şusun, sen busun, Türk, Türk düşmanı olarak, Türk çocuğunu Türk düşmanı olarak yetiştiriyorlar. Türklere karşı savaştırıyorlardı. Bugün küreselciler aynı metodu uygulamak istiyorlar. İnsanları robotlaştırarak kullanacaklar. Tevrat'ta Tevrat bozulmuş, tahrif edilmiş bir kitap. Ne diyor? Onların etinden, sütünden, kemiğinden, derisinden, her şeyden istifade edebilirsiniz diyor. Yani bir dini kitapta diğer insanların etinden, sütünden, derisinden, kemiğinden istifade edersiniz ne demek? Köleleştirebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz demek. Kutsal bir kitapta olur mu bunlar? Olmaz. Ama tahrif edildiği için her şeyi yazmışlar içerisine. Yani onlar bizim baktığımız gibi bakmıyorlar olaylara. Bizim gördüğümüz gibi görmüyorlar. Her türlü kullanım hakkını kendilerine görüyorlar. İnsanlığın. O nedenle uyanık olalım. Organize olmak lazım. Bütün dünyada. Hangi dilden, hangi dinden, hangi inançtan, hangi partiden, neden olursa olsun organize olmak lazım. Yoksa geç kalınır. Geç kalınırsa adamlar zaten diyor sekiz milyar insan çok diyor, beş yüz milyona inmesi lazım diyor. Yani insanlar organize olmasa, teşkilatlanmasa durum tehlikeli. Geçenlerde uyuyamadım. Erken kalktım geldim. Sabah namazı iş yerine geldim. Gün içerisinde biraz tempom düşük çalıştım. Uyuyamadığım için. Erkenden gideyim biraz yatayım dedim. Erken gittim. Balkonda salıngaçta yattım. <laughs> Sonra kalktım. O gözlerim kaşınıyor. Ufaladım, ufaladım, gözlerim kızardı. Hemen Ormuç G M S aldım.
Ormus G M S, Ormus Çinko, Ormus G M S aynı şey. Şöyle gözümüzün üstüne bir damla. Gözün içine değil. Biraz tuzlu olduğu için yakmasın diye göz üstüne sürdüm. on dakika sonra şak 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 bitti gitti. Vay canına, bu kadar güçlü ha dedim, tamam. Evet, bu kara mantar hastalığından yayılmasıyla birlikte ne yapıyor? Gözde rahatsızlığa sebep oluyor, sinüslerde rahatsızlığa sebep olur, beyine nüfus ediyor vesaire vesaire, akciğere. Bununla ilgili bir çalışma yaptım. Ormus G M S G ürettim. Özel göz için. Bir damla buraya, bir damla oraya. Aa, bir doktor dostum geldi evvelki gün buraya, dedi ki ya bu kara mantara karşı bir şey düşünmüyor musun? Düşünüyorum, ürettik bile dedim. Nedir? Ormus G M S. Ya işte göz kuruluğu da var, sarı nokta da var, katarak da var. Daha geniş bir şey yapsaydın. Yaban mersini koyabilirdin, geven koyabilirdin. Ya o zaman olur tabii, daha güzel fikir dedim. <laughs> İş biraz ee, karmaşık oluyor tabii ki. Orme Y B N, yaban mersini kısaltılmış. Öyle üreteyim dedim. Doktorumuzu kırmadık. <laughs> Yeni bir ürün ürettik. İsmini ilk ürettiğimizde Ormus G M S G idi, yani gümüştü. Şimdi Y B N diye değiştirdik etiketini. Etiketi yakında geliyor. Göz için. Gözün içerisinde damlatmaya gerek yok. Üstüne sürüyorsun. Zaten bu kemiğe kadar işler. Monoatomik halde. Monoatomik. Maddenin en küçük hali. Burada sadece bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum, altın, gümüş yok. Yaban mersini ekstraktı. Aslan yelesi ekstraktı. Geven ekstraktı. Kişniş ekstraktı. Kortisep ekstraktı. Yani fakat bunlar ekstraktlar monoatomik halde. Göz içerisindeki aynı zamanda sadece bakteri, virüs, mikrop öldürücü değil, tadilat, tamirat yapıcı özelliğe de sahip. Aa, mükemmel bir ürün ürettik.
Biraz destek aldık. Yani aslında öyle normal bir G M S üretecektim. Başka rahatsızlara da iyi gelsin deyince kıramadık. Doktoru böyle bir ürün ürettik. Evet, bu kara mantar göz rahatsızlıklarını tetikliyor. Onun için ne yapmak lazım? Yaban mersini kullanmak gerekir. Yani özel, Allah korusun bu rahatsızlığa yakalanmamak için tedbir almak lazım. Gözü güçlendirmek lazım. Gözde herhangi bir sorun varsa. Yaban mersini ile ilgili birçok klinik araştırmaları, bu klinik araştırmalarda yaban mersinin göz için dünyada en etkili bitki olduğu biliniyor zaten. Bunun meyvesinin destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktından biz çok güzel ürün üretiyoruz. on altıncı yüzyılda çalışmalar, araştırmalar başlanmış. bin yedi yüz kırk ikide Weinmann ishal ve dizanteri, yani kanlı ishale karşı kullanmış. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizler Almanya'yı bombardıman ederken pilotların daha iyi görsün diye bunu yaban mersini yedirmişler pilotlara. Paris Üniversitesi Tıp Fakültesi Doku Kimyası Laboratuvarından Profesör Doktor Robert Benefica ve Michael Robert isimli iki doktor ortak bir çalışma yapmışlar. Retina anormalliklerini tedavi etmişler. Retina yırtılması, retina çökmesi, retina delinmesi gibi retinada meydana gelen sorunları tedavi etmişler. Doktor Robert Benefica ve Michael Robert. Daha sonra göz doktoru Horst Heusmann diyabet nedeniyle ortaya çıkan retina anormalliklerine tedavi etmiştir. Almanya'da Fürsten Flugdienst Institut für Luftwaffe, yani hava kuvvetlerinde pilotlara bunun e, yaban mersinin damlasının drajesini özel üretmişler. Amerika Birleşik Devletleri'nde yine göz için yaban mersinin meyvesinin destilasyonu damıtılarak elde edilen ekstraktı. Retinanın içerisindeki çökme, yırtılma, delinme, katarakt, glokom, göz şeklinin bozulması. Gözünüzü elmaya benzetelim. Hafif kan dolaşımı zafiyeti veya tansiyondan dolayı veya başka sebeplerden dolayı gözünüz armut gibi olursa ne olur? Işık tam makulaya yansımaz. Işık makulaya yansımazsa Ma o bak görmüş olduğumuz cismin etrafında bir silindir görürsünüz. Yani yuvarlak bir cisim. Bende böyle bir rahatsızlık vardı. on bin kişide bir gözüken bir rahatsızlık. Zencefil yani iksirle ben kendim zamanında otuz beş kırk yıl önce bunu tedavi ettim hamdolsun. Evet. Aa, makula dejenerasyonu, makulada meydana gelen dejenerasyon, sarı nokta hastalığı. Sarı nokta hastalığı tedavi edilmezse bakmış olduğun cismin ortasını göremezsin. Mesela adama bakıyorsun, adamın kulaklarını görürsün, <laughs> yüzünü göremezsin. Televizyona bakıyorsun, televizyon ortasını görürsün, kenarlarını kenarlarını görürsün, ortasını göremezsin mesela. İlerlerse. Aa, bize bir beyefendi geldi. Doktorlar demiş ki bir, retina çok ince. İki, retina delik. Üç, retina çökük. Dört, üç ay sonra kör olacak. Ya nasıl yapacak bir şey yok demişler. İmkansız bir şey. Buraya geldi. Dedi ki doktor böyle dedi. Ne yapacağım ben? Sorun değil, tedavi eder. Nasıl tedavi edin ya doktor? Doktor diyebilir. Doktor, Türkiye'deki doktorlar bitki konusunda eğitim görmüyor. Avrupa'daki doktorların yüzde sekseni fitoterapi uzmanı. Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde doktorların hepsi fitoterapi uzmanı. Yaban mersini seti kullanacaksın. on bir çeşit ürün var. Zencefil, meşemix, vesaire vesaire. Evet. Bizim üretmiş olduğumuz yaban mersini çok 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 farklı. Dünyada benzeri yok. Neden? Bir, yaban mersini ekstraktı içerir. İki, ginkgo, ginkgo biloba, mabet ağacı denir. Retinaya karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Akgünlük ekstraktı, nar kabuğu, nar kabuğu ekstraktı punikik asit içerir. Yani B beş vitamin de denir. Bu kansere karşı etkili. Zeytin yaprağı ekstraktı kan dolaşımı, kan dolaşım zafiyeti, şeker hastalığı vesaire vesaire etkili. E, antibiyotik özelliklere sahip. Alıç ekstraktı, üzüm çekirdeği ekstraktı, yoğurt ekstraktı, zencefil ekstraktı, zerdeçal ekstraktı vesaire vesaire içerir. Mükemmel bir ürün. Evet, biz bunu ürettik de Vasculum myrtillus. Vasculum myrtillus PubMed'e baktığınızda ne göreceğiz? Hoppala. Vasculum myrtillus. altı yüz yirmi dört klinik araştırması yapılmış. Bu klinik araştırmalarda Aa, göz zafiyeti, retina, anti diyabetik özellikleri tespit. Aa, şekere karşı etkili ispat edilmiş. Bu, bu yeni çalışma güzel. Yorgunluk, halsizlik, dermansızlık, bitkinlik için. Efendim, metabolik enzimler, metabolizmayı çalıştırıcı. Evet. Antosiyanidinler içerir. Antosiyanidin, yüksek oranda antosiyanidinler gözü besler, görme zafiyetine karşı. Başka başka başka. Fenoller, flavonoidler, flavonoid glikozitler, antosiyanidler kansere karşı etkili. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Prostat kanseri. E, bu da çok yeni bir araştırma. E, Profesör Doktor Massimo Del Buba, Claudio Di Serio, Laporana falan filan bir sürü profesör doktor ortak çalışma yapmışlar. Prostat kanserine karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. İtalyan spagetti. Oh, vay canına. Güzel. Yeni bir çalışma yapılmış. Enteresan. Evet. Bilberry. İngilizcesi. Bilberry. Bil Evet. Avrupa'da, Amerika'da bilberry veya blueberry, mavi meyve diye de anılır. Ne yapmış? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. iki yüz elli miligram. iki yüz elli miligram koymuş. Başka da bir şey yok. Gerisi dolgu maddesi. Subhanallah. Avrupalılar, Amerikalılar neden böyle üç kağıta kaçtılar ben anlamıyorum yani. Bütün dertleri para oldu. Para, para, para. Tamam, para da kazan da. yüz miligram ekstra koymuş bu da. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Amazon'dan bakabilirsiniz. Daha fazla bakıp canımı sıkmak istemiyorum. Adamlar tam üçkağıtçı oldu bu birader. Blueberry başka bir firmaya bakalım. Blueberry. Evet. yüz elli miligram, yüz miligram, iki yüz elli miligram. Gerisi nişasta, dolgu maddesi. PubMed'de, şey Amazon'da, Allah'tan ki Amazon var yani hepsini test edebilir. yüz miligram utanmadan yüz miligram ekstra koymuş. Gerisi dolgu maddesi.